Ya hala inanamıyorum ha. Resmen kuru iftiralarla teyze oğlumu lekelediler. Ama benim adım da Deli Kadir'se o kemcük ağızlardan bunun hesabını soracağım.
Soracağız kardeşim, soracağız. Adeta o muhallebi bebelerine dünyayı dar edeceğiz dercesine.
Ya şimdi sakin ol. Tamam, olan oldu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Velveleye vermeyin ortalığı. Hadi bak.
Ya velvelesi mi kaldı abi, gözünü seveyim ya. Bak onlardan biri elime geçsin var ya. Lime lime edeceğim onları, lime lime. Kimse kurtaramayacak.
Erkan oğlum.
Ah! İtihan çomağı hazırla. Bak çakalların küçüğü de burada.
Şimdi yaktım çıranı muhallebi bebesi.
Al benden de o kadar.
Bela mısınız lan?
Dur, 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 dur. Ben de bekleyin, dur.
Delirdim Erkan.
Sefer, gözünü seveyim biz de bir şeyler yapalım. Ortalık fena karışacak.
Erkan, çocuklar! Hey!
Durun, ben de bekleyin, dur.
Allah.
Ah! Hadi şimdi ne yapacaksın?
Ne oluyor lan? Yine köpek mi salacaksınız başıma? Hadi abi gidin bak. Bak bugün hiç modumda değilim ha.
Başlatma lan moduna kerkenes. Biz ıstıracağız seni bu sefer. Parça pinçik edeceğiz. Adeta elle tutulur bir yanın kalmayacak diyeceğiz.
Lan basket bırak. Lan ne oluyor?
Kardeş ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz oğlum? Ha? Ya anlamadan dinlemeden delirdiniz mi oğlum? Ne yapıyorsunuz siz?
Ya abi her şey açık değil mi Allah aşkına ya? Ya bunlar geldiğinden beri bizim başımız beladan eksik olmadı be. Ya bunların pis iftiraları yüzünden benim dayım içeride çürüyecek.
Ne iftirası lan? Ne iftirası? Bana bakın bak benim hiçbir şeyle alakam yok tamam mı? Benim alakam yok.
La oğlum yalan atma, yalan atma. Bak masum görmesek tanımayacağız sanki bana bak. O abine de söyle tamam mı? O abine söyle o iftirasını geri çeksin yoksa var ya.
Yoksa ne? Yoksa ne? Ne? Siz kimsiniz lan? Kimsiniz siz? Abi kim bunlar lan? Nesiniz lan siz? Eşkıya mısınız lan? Dağ başı mı burası? Söyle şunlara bassınlar gitsinler.
Tamam.
Basın gidin bak vallahi basın gidin.
He gideceğiz, gideceğiz hiç merak etme. Şu yarım kalan işimizi bir bitirelim, hemen gideceğim.
Gel lan buraya. Abi bir dakika.
Ya Selami lütfen. Ya kardeşim ne yapıyorsunuz siz ya?
Dur dur kaçıyor, kaçıyor,
Ya, kaçıyor. Ya ne yapıyorsunuz ya?
Aslanım, kemiklerini yerine vereceğim senin, kemiklerini.
Ah be abi senin pisliklerinin bedelini ben ödüyorum. Ne yapacağım ben?
Ay, ay. Ne yapıyorsunuz burada siz? Ne işiniz var sizin burada?
Ee, şey... Kasabanın manyakları peşimde. Beni lime lime edecekler. Bakın benim hiçbir suçum yok. Tamamen yanlış anlaşılma yüzünden bunlar bana saldıracaklar ya.
Nereye kayboldu la bu herif?
Lütfen beni ele vermeyin. Bunlar beni çiğ çiğ yerler. Bunlar köpek saldılar benim üzerime ya.
İyi de bu, bu insanlar kötü insanlar değiller. Durduk yere kimsenin peşine düşmezler. Siz ne yaptınız?
Değiller, değiller ama bakın benim hiçbir suçum yok. Tamamen yanlış anlaşılma. Allah şahidim olsun. Yemin ediyorum size bakın. Masumum. Hiçbir suçum yok lütfen.
Ulan elime bir geçirsem onu var ya, elime bir geçirsem neler yapacağım.
Ay, iyi tamam. Şuradan, şuradan geçin.
Tamam.
Şuradan.
Geliyorlar mı? Ne yaptım ben? Çok, çok özür dilerim, çok özür diliyorum. Gerçekten bilerek yapmadım.
Hiç önemli değil beyefendi. Gelin benimle. Gelin. Gelin öyle. Gel gel gel.
Bu, bu, ne var burada?
Tamam. Gir içeri. Girin içeri.
Tamam, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Girin beyefendi.
Allah razı olsun. Tamam.
Girin.
Ha, iyi akşamlar, iyi akşamlar Esra.
İyi akşamlar Kadir. Ne yapıyorsunuz burada bu saatte?
Kusura kalma bacım, rahatsız ediyor ama. E, acaba bu yana doğru kaçan bir gevşek gördün mü?
Ee, iyi akşamlar bacım. Böyle otuzlu yaşlarda gibi. Fiyakalı bir tipi var ama yayık ayrana da çok benziyor. Öyle biri.
Ee, yok, görmedim.
Evet.
Ya o zaman hakkını helal et. Seni bu saatte rahatsız ettik. Kusura bakmayın.
Allah var ya, o kesin aşağı mahalleye kaçtı hadi.
Ne diyor o zaman, koşun la. Sabaha kadar onu arayacağız, sabaha kadar. Hayırlı akşamlar bacım.
He, iyi akşamlar Esra demiştim. Ama sen de kapıyı kapat Esra. Arkasından da kapıyı kilitle. O haydut her an buraya gelebilir.